Squid Game bebeği gelmiş. Çabuk kapıyı kapattım. Çabuk neredesiniz? Squid Game bebeği gelmiş.
Nisa.
Nisa Su.
Nerede Squid Game bebeği nerede? Hadi gel göster bana, göster. Göster hadi.
Kapıda kapıda koşun koşun koşun. Burada buraya gelmiş, içeri kadar girmiş.
Anne. Nisa at.
Nisa Su yanında yanında, kaç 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 kaç.
At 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 at.
Kaç Nisa Su.
Nisa su kaç. Ay arkanda arkanda kaç.
Arkanda kaç kaç kaç, babanın yanına git.
Kaç kaç kaç.
Balonları fırlattınız mı? Çabuk çabuk saklanın.
Squid Game bebeği gelmiş.
Squid Game bebeği gelmiş. Nisa nereye saklandın?
Ben de saklanayım, tamam.
Saklandınız mı?
Evet saklandık anne.
Tam ben bakayım şimdi neredeymiş. Burada evimizin içinde. Neredesiniz? Saklandınız mı?
Saklandık.
Çıkmayın oradan, çıkmayın burada.
Squid Game.
Ben benim bana verdim.
Getireyim bekle.
Kocaman Nisa Su, ne oldu? Neyin kaldı? Neredesin?
İle
Bildim.
Neyin?
şey yap.
Jelibonun mu? Burada evimizin içine girmiş kocaman Squid Game bebeği. Nisa Su sessiz ol. Aldın mı jelibonunu? Baba saklan sen de, saklan saklan.
Saklan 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 saklan. Jelibon niye?
Burada koltuğumuzun üstüne çıkmış şimdi. Ne yapacağız?
Kaçacağız.
Bu Squid Game bebeği nasıl gidecek buradan? Ali neredesin? <laughs> Nisa Su sen neredesin?
Kaçacağız. Nisa saklan.
Sessiz olun tamam mı? Görmesin. Bakalım nerede?
Tamam.
Gitmiş bir yerlere saklanmış. Çocuklar bekleyin tamam mı?
Tamam.
Ben bakayım şimdi nerede diye. Burada. Neredesiniz? Balonları atın ona.
Nerede?
Neredesiniz?
Nerede? Nisa su.
Koltukta, şu koltukta.
Aha Nisa şu koltuktaymış.
Atın balonları, balonları atın.
Attım ben. Sen de at. Sen de at.
Nisa Su sen de at.
Anne ben anladım.
Atmayacağım mı?
At sen de at.
Senin balonun mu?
At. At bir ben de atayım bir de atayım.
Koş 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 baba. Çabuk kaç kaç, Nisa yanında.
Kaç kaç.
Seni getirecek Squid Game bebeği.
Saklan saklan.
Kaçın kaçın kaçın. Bu sefer farklı yerlere mi saklandınız?
Babam, babam.
Gel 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 gel.
Babanın yanına mı saklanacaksın? Nisa Su ses çıkarma tamam mı?
Görmüyor bizi tamam. Tamam.
Bakayım ben şimdi neredeymiş şu Squid Game bebeği, gitmiyor Allah Allah. Evimize geldi gitmiyor ya. <gasps> Şimdi de şu koltuğun üstüne çıkmış çocuklar.
Ay Nisa su balonu patlatacakmış.
Bence Nisa Su bir şey diyeceğim. Şu balonları alın fırlatın ona.
Hadi gel gel hadi gel.
Git buradan.
Gel.
Ben anladım.
Gel fırlatalım hadi. Ben fırlatayım sen de gel hadi.
Fırlatmayacağım mı?
Ben anladım.
Hadi ben.
Neden? Babası burada burada burada.
Hadi.
Şurada şurada çabuk çabuk.
Ah.
Aa!
Ben ben adam adam.
Sen de at Nisa.
Ben adam adam.
Balonunu alır diye mi korkuyorsun?
Tamam o zaman bunu at sen bunu at bunu.
Baba değil.
Ha patlatır balonunu.
Bunu at bunu at.
Evet.
Anladım.
Al o zaman sen bunu at Nisa.
O zaman başka renk balon at.
Tamam bunu at sen bunu onu bunu patlatsın ha. Heh. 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 Tamam.
Ay Nisa kaç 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 yanında.
Bir de yastık.
Ay yastık fırlattı baban.
Yastık.
Baba.
Kaçın, saklanın saklanın saklanın.
<laughs> Nisa.
Nisa, Nisa şu koltuğun üstüne geldi.
Saklan görmesin bizi.
Şuradaki koltukta. Siz nereye giderseniz oraya geliyor.
Saklan görmesin bizi Nisa, tamam.
Bekliyor sizin çıkmanızı Nisa Su. Siz ona balon atıyorsunuz. Çok sinirleniyor.
Pembe balon atma onu, tamam.
Pembe balonu istiyor Nisa Su.
Nisa pembe balon istiyormuş.
Bana bana.
Hayır bana bana biz atmayız pembe balon.
Nisa Su pembe balonunu istiyor.
Hayır.
Balonumu alamadım.
Neredesin?
Hayır.
Saklandın.
Balonumu batır.
Ne? Nisa Su mor balonun üstüne gelmiş. Mor balonu istiyor.
Nisa mor balonu, o zaman mor balonu alıp gitsin o zaman.
Nisa Su neredesin? Mor balonunu istiyor. Şurada mor balon altından al onun. Çabuk mor balonunu istiyor. Koş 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 Nisa.
Ama ben onu ona verdim.
Ona mı verdin?
Hayır o bizim balon Nisa.
Ama senin balonun o.
O bizim balon o bu. Bu
Pembeyi istiyor. Hem pembeyi hem de şey istiyor. <laughs> Baban balon atıyor Nisa.
Ama ben vermeyi yok diyeyim.
Çok seviyorsun. Vermeyecek misin? Ona söyle pembe balon benim de.
O, ama bunu bana baba verdi.
Nisa o zaman yas. Yastık atalım o zaman ona.
O zaman yastık at sen ona. Balon verme Nisa.
Al. Al.
At kaç Nisa, at kaç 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 kaç.
Tamam.
Squid Game yanına geliyor. Yanına geliyor. Kaç kaç kaç.
Neden neden?
Saklan saklan saklan.
Ben buraya takayım.
Kaç saklan saklan.
Şimdi koltuğun üstüne çıktı buraya.
Ha, hangi hangi koltuk?
Ama siz hep baban <laughs> yastık fırlattı.
Hangi koltuk? Hangi koltuk?
Nisa kaçtı. Bu sefer koltuğun yukarısına çıktı. Babandan korktu. Atma babası, atma, dur kaçtı. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Nisa saklan saklan saklan. Nisa saklan geliyor.
Kork. Hala gitmiyor ama evimizden. Nisa seni göremiyorum.
Nisa pembe pembe balonu istiyormuş Nisa.
Bakayım neredesin?
Ne duyayım?
Nisa seni göremiyorum. Burada mısın?
Nisa ayağa kalk gel. Pe- pembe balonu istiyormuş.
Nisa pembe balonunu istiyor.
Sakın iyi iyi. Baba bakın bir yere dedim baba bir yere.
At bakayım pembe balonu at, gidecek mi?
Başka bir yere gideceksin.
Ama benim balonumu batar.
Patlatmaz.
Patlatır.
Batar.
Patlatır tamam.
Nerede şimdi o? Sessiz olun bakalım. <gasps> Şu koltuğun, Ali senin montun üstüne gelmiş.
Allah şerefsiz.
<laughs>
Baba dur hemen tatam.
Saklan baba, saklan. Başka yere saklanın. Koşun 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 koşun.
Bakın bir yere
Saklan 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 saklan.
Başka bir yere saklanın. Tamam, burada sizi bulamaz bence. Bulur mu sizi?
Bunlar.
Bulmaz bulmaz. Bakayım nerede Nisa Su?
Baba buraya takalım.
Başka, o da başka bir yere saklanmış.
Burada saklanmış.
Başka bir yere saklanmış. Git.
Pembe balonu atacak, o, o gidecek, tamam mı?
Nisa Su.
Ay ben alamadım.
Nisa Su bir şey diyeceğim.
<laughs>
Nisa Su. Bence artık bunu evine gönderelim. Sen o pembe sihirli balonla hokus pokus yap. Squid Game bebeği evine gitsin.
Hadi gel. Nerede bu? Nerede ki?
Nerede bakayım ben, nerede? Şurada şu koltuğun üstünde.
Hadi gel hokus pokus yapalım.
Nisa Su hadi.
Hokus pokus gel.
He? Hadi hokus pokus bak.
Burada bak, şurada şurada tek kişilik koltuğun üstünde görmüyor musunuz?
Gel bak buradaymış buradaymış. Aha buradaymış.
Burada burada yaklaşma.
Hokus pokus yap. Hokus. Hokus pokus.
Nisa Su. Nisa Su sen gönderdin onu evine, hokus pokus yaptın gitmiş.
Hokus pokus.
Öyle yaptın gitmiş. Bakalım başka yerde var mı bakayım.
Oh gitmiş. Oh gitmiş.
Bakalım şurada. Burada yok. Acaba şu perdenin arkasında olabilir mi? Siz oraya saklanmıştınız ya.
Bak kucağına tut.
Sizden görüp bir şey diyeceğim. Burada da yok. Nisa Su bak yok.
Pembe balonu almadan gitmiş.
Pembe balon sihirli hokus pokus yaptın. Onu evine gönderdin. Gördün mü?
Hadi.
Buldum. O yüzden senin o balonunu istiyordu sihirli olduğu için. Değil mi?
Ama bu değil.
Sihirli balon.
Sihirli balon.
Artık evine gitti, gördün mü? Yok burada. Hiçbir yerde yok. Evine gönderdik onu. Aferin size.